Memurların, memur emeklilerinin, S S K, Bağkur emeklilerinin ne kadar oranda enflasyon farkı alacakları, aylıkların ne kadar olacağı konusunda. Herkese merhaba, sizlere sosyal güvenlik ve çalışma hayatını anlatıyorum. Bugün de enflasyon verilerine göre, son açıklanan enflasyon verilerine göre memurların, memur emeklilerinin, S S K, Bağkur emeklilerinin ne kadar oranda enflasyon farkı alacakları ve aylıkların ne kadar olacağı konusunda bilgiler aktaracağım. Yıllık enflasyon ve altı aylık enflasyon bizim için önemli olan şu anda altı aylık enflasyon. Çünkü memurlara, memur emeklilerine, S S K ve Bağkur emeklilerine altı aylık enflasyon farkı verilecek. Temmuz ayında TÜİK enflasyonu üç nokta yirmi üçtü. Ağustos ayında iki nokta kırk yedi idi. Eylül ayında iki nokta doksan yedi, Ekim ayında iki nokta seksen sekiz ve son olarak da Kasım ayının enflasyonu açıklandı yüzde iki nokta yirmi dört. Sadece Aralık ayının enflasyonu kaldı. Aralık ayının enflasyonu ne zaman açıklanacak? üç Ocak iki bin yirmi beşte açıklanacak. Ama az çok biz enflasyonun artık ne olacağını biliyoruz. Ve buna göre de emekli aylıklarının ne kadar artacağını tahmin edebiliyoruz. beş aylık enflasyona baktığımızda yüzde on dört nokta elli yedi. Yani beş aylık süre için yüzde on dört nokta elli yedi enflasyonun üzerine Aralık ayı da eklendiğinde memur, memur emeklisi, S S K ve Bağkur emeklilerinin ne kadar artış alacağı, enflasyon farkı alacağı belli olacak. Aralık ayında yüzde iki enflasyon çıkarsa yaklaşık on altı nokta seksen yedi. Biz yüzde on yedi enflasyon farkı verileceğini sürekli ortalama söylüyorduk. Bu oranlarda bir enflasyon farkı çıkacak. Yani yüzde iki buçukta enflasyon açıklanırsa on yedi nokta dört, yüzde iki açıklanırsa on altı nokta seksen altı, yüzde ikinin altında açıklanırsa biraz daha az. Ortalaması ama yüzde on yedi diyebiliriz. Şimdi bu yüzde on yedi enflasyon verilerine göre emekli aylığınız kaç lira ve emekli aylığınız kaç lira olacak iki bin yirmi beş Ocak ayında? Şu anda kök aylığı sekiz bin lira olan ve on iki bin beş yüz lira kendisine aylık verilen bir kişinin yüzde on yedi artış sonrasında yine aylığı on iki bin beş yüz lirada kalır. dokuz bin lira olan on iki bin beş yüz lira alıyor, yine on iki bin beş yüz lirada kalır. on bin lira alan on iki bin beş yüz liraya tamamlanıyor, yine on iki bin beş yüz lira alır. on bir bin lira olan on iki bin beş yüz liraya tamamlanıyor, yine on iki bin, e, on bir bin lira alan, çok özür diliyorum, on iki bin beş yüz liraya tamamlanıyor, on iki bin sekiz yüz yetmiş liraya çıkar. Yani En düşük tamamlanan aylık biliyorsunuz on iki bin beş yüz lira. Bu on iki bin beş yüz lirada bir değişiklik olmazsa on bir bin lira aylığı olan bir kişinin cebine yüzde on yedi enflasyon sonrasında üç yüz yetmiş lira bir enflasyon farkı girmiş olacak. on bir bin lira on iki bin sekiz yüz yetmiş liraya çıkacak. on iki bin beş yüz lira kendi kök aylığı olan birisi şu anda on iki bin beş yüz lira alıyor. on dört bin altı yüz yirmi beş lira olacak. Yaklaşık olarak iki bin yüz yirmi beş lira fark alacak. Şu anda on üç bin lira emekli aylığı alan birisi yaklaşık olarak on beş bin iki yüz on lira alacak. Cebine fazladan iki bin iki yüz on lira enflasyon farkı girecek. on dört bin lira emekli aylığı olan birisinin aylığı on altı bin üç yüz seksen liraya çıkacak. iki bin üç yüz seksen lira gibi ortalama bir fark alacak. on beş bin lira emekli aylığı olan bir kişinin aylığı on yedi bin beş yüz elli liraya çıkacak ve iki bin beş yüz elli lira gibi fark alacak. yirmi bin lira emekli aylığı alıyorsanız yaklaşık yirmi üç bin dört yüz lira alacaksınız Ocak ayında. Yaklaşık olarak üç bin dört yüz liralık da bir fark oluşacak. Emekli aylığınız yirmi beş bin liraysa yirmi dokuz bin iki yüz elli lira alacaksınız. yüzde on yedi enflasyon farkıyla beraber dört bin iki yüz elli lira enflasyon farkı cebinize girmiş olacak. otuz bin lira emekli aylığınız varsa otuz beş bin yüz lira alacaksınız. Yaklaşık olarak beş bin yüz lira enflasyon farkı almış olacaksınız. otuz beş bin lira emekli aylığınız varsa emekli aylığınız kırk bin dokuz yüz elli lira olacak. Yaklaşık beş bin dokuz yüz elli lira fark almış olacaksınız. Şimdi bir taraftan ENAG, bir taraftan TÜİK veriler açıklıyor. ENAG verilerine göre ilk altı aylık enflasyon yüzde otuz dokuz nokta elli iki idi. TÜİK'e göre yüzde yirmi dört nokta yetmiş üçtü. yüzde yirmi dört nokta yetmiş üç bir enflasyon farkı alındı Temmuz ayında. ENAG'a göre yüzde otuz dokuz nokta elli iki olması gerekiyordu. ENAG'ın enflasyonuna göre yüzde on dört nokta yetmiş dokuzluk bir kayıpla ikinci altı aylık dönem başladı. Şimdi ikinci altı aylık döneme de baktığımız zaman ortalama bir hesaplamada yapalım beraber. ENAG'ın enflasyonu Temmuz ayında yüzde beş nokta doksan birdi. Ağustos ayında yüzde üç nokta kırk yedi idi. Eylül ayında yüzde beş nokta otuz dörttü. Ekim ayında beş nokta elli yedi idi. Kasım ayında yüzde dört nokta sıfır altı. Yani yüzde yirmi altı nokta seksen birlik altı ay için enflasyon farkı oluştu. yüzde yirmi altı nokta seksen bir. Biz bu yüzde yirmi altı nokta seksen biri oranladığımızda yirmi altı nokta seksen bir Yaklaşık yüzde otuz iki nokta on yedilik ortalama bir enflasyon çıkacak ENAG'a göre. TÜİK'e göre de biz bunu oranladığımızda yüzde on yedilik bir fark çıkmış oluyor. E bu durumda yaklaşık olarak yüzde on beşlikte ikinci dönemde ENAG ve TÜİK arasında yüzde on beşlik bir fark oluşmuş olacak. Şimdi bir örnek yapayım size. Bu farklarla beraber emekli aylığınız nasıl eriyor? Diyelim ki emekli aylığı on beş bin lira olan bir kişinin Temmuz ayında ENAG'a göre enflasyon farkı almış olsaydı on beş bin lirasına yüzde otuz dokuz nokta elli ikilik enflasyon farkı alacaktı ve yirmi bin dokuz yüz yirmi sekiz lira olacaktı aylığı. Bu aylığın üzerine de tekrar ikinci altı aylık dönem için yüzde otuz dokuz nokta on yedilik bir farkı almış olduğunda yirmi yedi bin altı yüz altmış lira olması gerekirdi ENAG'a göre. TÜİK'e göre on beş bin lira alana yüzde yirmi dört nokta yetmiş üçlük bir enflasyon farkı verildi. on sekiz bin yedi yüz dokuz lira oldu. Bu on sekiz bin yedi yüz dokuz liraya da yaklaşık yüzde on yedi verilecek ve yirmi bir bin sekiz yüz doksan lira olacak. Bu durumda da bakın ENAG'a göre Ocak ayında olması gereken rakam yirmi yedi bin altı yüz altmış, TÜİK'e göre on beş bin liranın olması gereken rakam yirmi bir bin sekiz yüz doksan lira. Yani arada ENAG'la TÜİK arasında beş bin yedi yüz altmış dokuz lira fark var. Temmuz ayında verilen enflasyon ve şimdi ikinci döneminde Ocak ayında verilen enflasyon farkı, sadece iki tane enflasyon farkının örneğini yaptık on beş bin lirada. on beş bin liranız otuz Haziran iki bin yirmi dörtte cebinize on beş bin lira emekli aylığı giriyorsa bir Temmuz'a girerken ENAG'a göre ve TÜİK'e göre enflasyon farkı almış rakamlar iki bin yirmi beş yılına girerken Ocak ayında da ENAG'a ve TÜİK'e göre bakın değerlendirildiğinde on beş bin liralık bir emekli aylığının ENAG'a göre yirmi yedi bin altı yüz altmış lira olması gerekirken TÜİK'e göre yirmi bir bin sekiz yüz doksan lira olacak ve beş bin yedi yüz altmış dokuz lira on beş bin lirada bir kayıp var. Emekli aylığınız farklı rakamlarsa, bu rakamlar daha üst rakamlarsa daha da büyük farklar oluşuyor. ENAG'la TÜİK arasındaki fark bir hayli fazla. Buna göre de kayıp çok fazla. Neden emekli aylığım çok düşük? Emekli aylığınız neden düşük? Çünkü gerçek anlamda enflasyon farkı almazsanız enflasyon karşısında paranız değer kaybeder. Enflasyon farkı bir zam değildir. Hep söylüyorum, enflasyon farkı sadece paranız belli bir E, fiyat artışları karşısında, yani enflasyon fiyat artışı demek. Bunun karşısında paranız değer kaybetmiştir. Ne kadar oranda fiyatlar artmışsa bunun ortalamasını TÜİK enflasyon olarak açıklar. Bu enflasyon farkı da size verilir. Enflasyon farkı düşük çıkarsa piyasaya göre, normal ücret artışlarına, fiyat artışlarına göre daha yüksek bir e, piyasa enflasyonu varsa ve TÜİK daha düşüğünü açıklıyorsa sizin emekli aylıklarınız değer kaybeder. ENAG'la TÜİK arasındaki bu fark da çok net ortada. E şimdi sadece bu dönemde değil, bir önceki dönem, bir önceki dönem, bir önceki dönem baktığımızda emekli aylıklarının TÜİK aracılığıyla nasıl düştüğünü çok net bir şekilde görüyoruz ENAG'la TÜİK arasında karşılaştırma yaptığımızda. Emekli aylıkları iki bin yirmi dördün en son Aralık ayının enflasyonu açıklandıktan sonra üç Ocak'ta belli olacak. Şimdi bu oranlar belli artık. yüzde on yedi S S K Bağkur emeklilerine, memura ve memur emeklilerine toplu sözleşme artı enflasyon farkıyla beraber orada yüzde on ikilik bir fark çıkıyor. Memurlarda biraz daha farklı. Memurların aylıklarına yüzde on iki, memur emeklilerinin aylıklarına yaklaşık yüzde on ikilik bir fark çıkacak. Bir de kıdem tazminatı tavanı biliyorsunuz kırk bir bin beş yüz lira. Bu da yüzde on iki oranında artacak. Kıdem tazminatı tavanı da yaklaşık net olarak kırk altı bin beş yüz T L civarında olacak. Bunun üzerine ayrıca refah payı verilir mi? Ayrıca ilave bir artış yapılır mı? Bunu bilmiyoruz. Net olan durum şu. Ocak ayı geldiğinde emekli aylıklarınıza memursanız yüzde on iki, memur emeklisiyseniz şu anda mevcut aylığınıza yüzde on iki, S S K ve Bağkur emeklilerine de yüzde on yedilik artış olacak. yüzde on yedi kök aylıklara artış yapılacağı için yine on bin yedi yüz liraya kadar aylığı olan kişilerin yüzde on yedi enflasyon farkını alsalar bile on iki bin beş yüz lira olan tamamlanan aylığı aylıkları geçmeyecek. Bu nedenle de aynı zamanda başka bir yasal düzenleme, enflasyon farkı açıklandıktan sonra, enflasyon oranları açıklandıktan sonra farklı bir düzenleme yapıla-, yapılarak on iki bin beş yüz lira olan tamamlanan aylık da kaç liraya çıkacak? Hazine desteğiyle benim tahminim on beş bin lira olur. Böyle bir rakamın da ortaya çıkması gerekiyor. Bunun için de yasal düzenlemenin yapılması gerekiyor. Ama bu yasal düzenleme Ocak ayında yapılırsa şayet, Şubat ayına sarkarsa on bin yedi yüz liranın altında kök aylığı olup on iki bin beş yüz lira emekli aylığı alanlar Ocak ayında yüzde on yedi enflasyon farkı verilse dahi emekli aylığını almak için bankamatiğe gittiğinde kartını sokacak, bir bakacak, aa yine on iki bin beş yüz lira görüyorum diyecek.
Emekli aylığımda benim hiçbir artış olmadı diyecek. Çünkü dediğimiz gibi on bin yedi yüz liranın altında kök aylığı varsa yüzde on yediyi alsa bile on iki bin beş yüz lirayı geçmeyeceği için on iki bin beş yüz lirada kalır. Fark rakamı, yani en düşük on iki bin beş yüz lira olan rakam on dört bin mi on beş bin mi kaç lira yapacaklarsa bu rakamı belirledikten sonra on iki bin beş yüz liranın üzerine farklar büyük ihtimalle Şubat ayında yatırılır diye düşünüyorum. Artık enflasyon verilerine göre, oranlara göre ne oranda artış alacaksınız, emekli aylığınız kaç lira olacak, bu netleşti. Bunun dışında sadece ayrıca bir refah payı ilavesi olacak mı? Bu oranlara yüzde on yedinin üzerine bir ilave olacak mı seyyanen ya da rakamsal bir ilave olacak mı? Bunu bilmiyoruz. Şu anda biz rakamların, dediğim gibi oranların ne olacağını biliyoruz. üç Ocağı tabii herkes bekliyor tam olarak altı aylık açıklansın diye. Ama altı ay açıklandığında dediğim gibi benim bu söylediğim oranlar çıkacak. Televizyonlarda, basınlarda, basında, sosyal medyada son dakika işte memurların, memur emeklilerinin, S S K Bağkur emeklilerinin emekli aylıkları netleşti haberlerini göreceksiniz. Ee, ama ben size önceden zaten söylüyorum. Birkaç aydır da söylüyordum. yüzde on yedi enflasyon farkı S S K Bağkurlar için çıkar. Memur memur emeklilerinde yüzde on iki enflasyon farkı çıkar diye biz sürekli söylüyorduk. Enflasyonu takip edip bunu oranladığımızda TÜİK verilerinin ne oranda açıklanacağını öngörüp sizlere bu bilgileri aktarıyorduk. Şimdi Ocak ayında bu veriler artık tabii ki netleşecek. Net ne oranda aylıklarınızın artacağını, enflasyon farkı alacağınızı öğreneceksiniz ama dediğim gibi benim bu söylediğim oranlarda olur diye düşünüyorum. Ee, beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Tabii süreci takip edeceğiz. üç Ocak iki bin yirmi beşte enflasyon açıklandığında tam anlamıyla resmi olarak ne oranda aylıklarınıza enflasyon farkı verilecek, onlarla ilgili de size bilgiler vereceğim. Ayrıca refah payı verilirse, başka artışlar verilirse onları da tek tek emekli aylıkları kalem kalem kaç lira oldu, ne kadar oranda fark alacak, bunları da sizlere YouTube kanalım aracılığıyla anlatmaya çalışacağım. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.